Ya kıza bak lan.
Arkadaş bu nedir ya?
Lan kız üstüne bir şey giymeyi unutmuş.
He vallahi Cemal'in çekeceği var bu kızdan ha. Başına iş aldı bizim oğlan.
Her koyun kendi bacağında nasıl gari. Cemal düşünsün.
He doğru dedin. Sıddık bak şu lafımı da unutma. Ahırdaki topal eşek, çayırdaki yağ kısraktan her zaman yeğdir.
Nopal eşek.
Ha.
Yazgısı.
He.
Cemal'e dedim bunu.
Dedim.
O ne dedi?
Dinlemiyor.
Onun ben
Cemal'e dedim mi bunu?
dedim.
Ne dedi?
Anlamıyor.
Pardon, pardon.
Buyurun, buyurun.
Bir şey soracaktım.
Tabii.
Muğla minibüsleri nereden kalkıyor acaba?
Muğla minibüsleri buradan kalkıyor.
Buradan? Nasıl yani, tam buradan mı kalkıyor?
Yani ben de Muğla'ya gidiyorum. Eğer yanlış anlamazsanız oraya kadar götüreyim anlamında dedim yani.
Ay çok iyi olur şekerim. O kadar sıcak ki. Çok teşekkür ederim.
O zaman buyurun ben hemen şey yapayım.
Biliyorum.
Ben açarım ya şey yapmayın. Buyurun. Ayağı çekin.
Bugün de nasıl sıcak? Niye bastınız şimdi kornaya?
Ya kedi vardı herhalde ne bileyim. Görmedin mi sen?
Kedi mi?
Ee,
<laughs> Yok, fark etmedim.
nasıl korna hoşunuza gitti mi?
Evet evet, çok orijinalmiş.
Teşekkür ederim sağ ol. <laughs> O zaman bir tane daha basarım. Ulan vallahi gaza geldim ya.
<laughs> Müzik de güzelmiş, fıkır fıkır.
Vallahi biz Konyalılar neşeli insanlarızdır. Neşemize düşkünüzdür yani.
Ben de öyle bayılırım neşeye.
Vallahi ha, neşeye bayılıyorsan bana takılacaksın. Vallahi köydeki en neşeli adam benimdir yani. Hani ya da benim 50 gram pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı arasam, oy oy, Konyalı yürü.
Nereye gidiyoruz şimdi böyle?
Bekle de gör canım.
Ay!
Burası.
Dur bakalım hazırsan.
Ne yapıyorsun? Ya yeter dur. Dur dedim. Üstüne kusacağım hadi. Aha. Ya dur dedim sana. Ne yapıyorsun böyle?
Allah Allah.
Ah, çok fena oldum.
Dur dur açalım ben kapını ya.
Midem bulandı.
Ulan oğlum benim de başım döndü ya. Allah Allah.
Ay midem bulandı. Ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Canına mı susadın?
Sürpriz nasıl ama?
Ay çok güzel sürpriz. Hayatta tahmin edemezdim. Bu kıyafetle böyle yarış durumunu hayata bağdaştıramazdım.
Ne alaka ya?
Yani görünüş memur gibi ama yaptığın şey yarış pilotu gibi.
Allah Allah ne var ya görünüşümde normal pantul gömlek yani ne giyeceğim?
<laughs> Hayır yani demek istiyorum ki yarış pilotu kostümü giysen tam olacaktı şu yaptığın şeye.
Ha. Ama neyse ya hadi o zaman Akyaka'ya denize falan gidek ya.
Yok canım ya, benim bugün biraz işlerim var. Sonra, sonra gideriz.
Allah Allah. Bak yani söz verdin daha sonra gideceğiz ama.
Tamam söz.
İyi o zaman hadi atla eve bırakayım seni hadi.
Yok canım ya, hiç almayayım ben. Yürüyeceğim biraz. Birbirine giren organlarım yerine yerleşsin. Hadi bay.
Bye. Allah Allah. Ulan kıza şekil yapalım dedik kızın aklı gitti ya. Ya nasıl hoş kız ya Allah.
Bünyamin abi hoş geldin.
Vallahi hiç hoş bulmadık Emre'cim ya. Araba bitti ya. Sol taraftan göç ettiler arabayı.
Ne oldu ki?
Ya macun çektireceğim işte vurmuşlar. Ya silecek de şimdi önümüzü göremedik yağmurdan ya. Kaza yapıyorduk şimdi. Silecekleri göstereyim diye sağa geldim yani.
Ne o? Senin yallıyı getirmemişsin.
He. Bir boy büyüğünü getirdim benim büyük kayınço.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeş.
Bana bak ya yeni aksesuar mahsusar var bir şeyler.
Gelmez mi abi? Bir kolon geldi. Çok büyük, çok güçlü.
Vallahi mı ya? Getir bir bakak ya takalım. Güzelse taktırırım hemen taktırırım vallahi. Bu ne lan? Güzel. Güzel, güzel. Aha Cemal geldi lan. Ne işi var? Ne bileyim lan. Gel gel zaten değişecek gel değişecek her şey değişecek.
Pardon ya.
Gel hoş geldin.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Ya boş ver de kusura bakma o gün teşekkür edemedik ya.
He iyi tamam bir şey değil.
Vallahi adamsın adam. Adamsın.
Şey değil tamam.
Hemen ne artist hareketler, erkek hareketler ya.
Sağ ol Cemal abi.
O ya.
He. Adamı kurtardık.
Sağ ol Seydi.
Sakın.
Koç koç.
Usta nerede?
Emre!
Bağırmasana ödüm koptu.
Tamam oğlum.
Usta! Ya benim sileceklerin halini görüyorsun ya. Yağmur da başlayıverdi. Ben bir uğraşayım dedim üst baş battı sen bir halledersin ya.
Hallederiz, hallederiz.
Hadi bakayım gözünü seveyim.
Dur biraz sakin. Kolon bakacağız. Kolon alıyorum.
Ne?
<laughs> O ne lan?
Kolumu tesisata bağladım.
Oy.
Bir tutun da açalım abi.
Oğlum çarpılma ya.
Ne yapacaksın lan bunu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
He?
Oğlum şeyi arabaya taktıracağım. Ne yapacağım? Bu ne lan?
İşte çok sağlam titriyorum.
Oğlum çarpılmayalım lan.
Daha bas vurmadı abi, bekle.
Cemal. Bas mı vuracak da? Cemal yardım et gözünü seveyim ya.
Gel abi. Ya Bünyamin o tutulmaz ya.
Oğlum tutuver lan vallahi çok şey ya.
Abi gel gel. Hay Allah seni tepen.
Allah. Allah canını almasın. Bu ne ya bu?
Nedir bu?
Usta nasıl vuruyor ya?
Usta kapat! Usta!
Kapatma kapatma.
Kapat!
Aç sesini aç valla. Kesin alıyorum kesin. Oy anasını arkadaş ya.
Cemal! Cemal!
Kesin alıyorum bunu çok iyi ya.
Ya her işin bir olay Bünyamin.
Vallahi da bayılacağım ha. Nasıl bir şey bu ya? Arabayı var ya. Hoplatır ya. Kapat kapat.
Kapat kusacağız kapat.
Kapatmayın. Kapatma kapatma. Gel dön dön. Döndüm bak.
Seçim otobüsü mü geçip dur baba?
Allah cezanı versin Bünyamin. Ortalığı ayağa kaldırdın lan.
Sürpriz.
Ne oluyor lan? Ne bu gürültü?
Kapılar nerede lan?
Kapılar nerede ya? Şaka yapıyorum ya. Kapıları çıkarttırdık değiştireceğiz. <laughs>
Ne oluyor lan? Ne bu gürültü?
Kayınbaba yeni tesisat taktırdım. Gelirken köy bitti ya, yıkıldı köy.
E lan hem ben müsvaitiyim diyorsun hem de bu kapıları çıkartıyorsun. Nereden buluyorsun sen bu paraları böyle?
Allah Allah Nurten para mara harcamadım ya. Sponsor bulduk. <laughs> Ona çaktım.
E başka bir şey çakaydın.
Allah Allah Nurten yani bu bizim ekmek teknemiz ya. Yani ben, bu para kazandıracak bize ya. Köylerde, meydanlarda çalacağım, müzik yapacağım bunu. Para akacak <laughs> maşallah. Yürüyen disko yaptım daha ne yapayım ya.
İyi iyi tamam hadi. Yürü bakalım yemeğe.
Şey baba, Bünyamin'le ben iki satır bir şey konuşuversem.
Sonra konuşursunuz iki satır. Önce yemek yiyin bakalım. Hadi.
Evet ya öldüm acından.
Yürü hadi yürü. Bakma.
Işıklar kapattın lan. Canım ya.
Ya hadi arka taraf hadi kop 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 ya. Azıcık hareketlerin olmuyor hadi.
Ay bunların içi geçmiş ya. Bir de genç olacaksınız ha.
Hakikaten ya. Ya Kemal oynatsana arkadaşını oğlum hadi.
Yok enişte, bu pozisyonla delikanlıya gelmez. Bilip durun. Ben böyle iyiyim.
Oğlum ne alakası var delikanlılıkla oynamanın şimdi? Hadi Kemal hadi. Biraz ver kendini hadi.
Ha ya sen niye öyle arkada İtalyan mafyası gibi kasım kasım kasılıyorsun? O saç modeli İtalyan modeli mi?
Yalnız İtalyan mafyası dediyseniz hemen bir İtalyan müziği yaparım.
Ay, ay eksik olma.
<laughs> Vallahi sizi de güldürdüm en sonunda.
Ay çok güzel bir akşam. Ya ne yapalım böyle dört kişi çıktık bir şeyler yapsak ha?
4 kişiyiz işte. Okey oynayak. Eşli.
Okey ne ya? Çok banal bir şey o.
E tamam okey oynamayalım. Banal olmayan bir şey söyle Sude. Ne yapalım?
Ya ne bileyim ben, bence dart falan varsa dart atarız.
Tart mı? O ne?
Tart.
Oğlum yok mu böyle bir yuvarlak bir tane şey var tahtadan? Küçük mızraklar var, o mızrakları atıyorsun.
He. Ok varsa olur. Okçuluk bizim damarlarımızda akan kanda var. Yaparız.
İyi hadi. Dart oynamaya gidelim.
Hadi bakalım tamam mı? Dur bakayım şöyle şu ileri arabayı park edelim de tartçıyım. Dur bak orada tartçı vardı ya bakarız orada tart atılan bir yer varsa orada şey yaparız hadi bakalım. Hadi dur ne eğlendik ya daha arabada koptuk ya. Evet. Araba yandı vallahi ya fan falan çalıştı. Şuraya gir bıyığınla oynama ağzına vuracağım şimdi ya. Ne yapıyorsun lan don lastiği gibi gerinip duruyorsun kızın yanında. Hayret bir şey ya biraz vites küçült.
Vites?
Evet.
O ne ya?
Allah'ım ya. Oğlum kız ikinci viteste sen aldın 4-5 gaz deyip gidiyorsun ya. Azıcık kızın vitesine in. Yani benim ortamım mı Kemal? Ahya'da kimin ortamı var ya benim gibi? Lütfen devam et hadi. Yürü. Rezil ettin beni ya. Gel çabuk koş koş. Hadi. Hadi ya hadi. Hadi araba sağlam değil mi ya? Hadi tart oynamaya haydi. Hadi. Niye? Sen arkadan gel ya. Ana. Nurten ne yapıyor? Delirdin mi kız? Aşım aşım ne bu şiddet Celal?
Şaka yapıp veriyorum lan ben sana.
Allah'ım yarabbim çocuk gibi şakayla kaç yaşında adama ya. Ayıp ya adam üzüldü ya baban.
Sonra sevindireceğim ben onu sen merak etme.
Nurten böyle şifreli konuşma, üstü kapalı konuşma, açık konuş, kabriyo konuş ya.
O ne demek lan?
Allah Allah, kabriyo açık demek böyle üstü açık arabalara kabriyo denir.
Ha. Birazdan ben kabriyo olacağım.
Nurten sen ne yaptın, ne içtin, ne istiyorsun kız? Ne demek o?
Çocuk istiyorum.
Anam heyecandan zıldım ya. <laughs> Allah Allah. Ya kız sen demiyor muydun kaç zamandır ev kalabalık şey yapamıyorum, rahat edemiyorum diye?
Utancımı yeni verdim lan ben.
Gonya'da akrabaların hepsi tek tek soru verdiler. Niye sizin çocuğunuz olmuyor? Niye sizin çocuğunuz olmuyor diye. Benim de gücüme gidiverdi lan. Ağrıma gitti.
Hayır yani onlara neymiş ya? İşleri güçleri mi yokmuş onların da? Allah'ım yarabbim haklılar ama. Kaç yıldır Bünyamin'den tık yok. Rezil olduk ya memlekete.
Hadi gel lan.
Vallahi mı kız? <laughs> Akşam akşam. Kapı falan kilitle.
Gel lan gel.
Lan Allah kız onu çıkaraydım bari. Dur Allah Allah. Kız niye kesiyor el freni çeker gibi?
Dur lan.
Kız ne oldu, deprem mi oldu? Ha, canını almasın cilvelenmeni saatim ya.
Çok gıcır diyorum.
Ah ya.
Çok gıcır diyor lan bu. Dedim lan. Çok gıcır diyor bu.
Ya Nurten ne var gıcırdasın ya vallahi Allah. Bir şey.
Olmaz. Olmaz lan. Çok gıcır diyorum. Böyle olmaz.
Dur bakayım. Hakikaten namussuz yatak ya.
Vay kara başıma. Abo.
Nasıl gıcır diyor ya. Akşam akşam. Üf, tut şunu. Bekle beni. Bekle bak beni ha. Ben gelmeden bir şey yapma bekle. Allah canını almasın. Vallahi ölüyordum ya. Kemeri de çıkardık. Lan. Allah kahretmesin ya. Lan arabayı batırdık ya.
Bünyoş. Senden korkulur vallahi.
Vallahi herhalde kız. Ben aklıma bir şey koydum mu yaparım yani. Ne sandın kocanı kız?
Sen mi kodun aklına yoksa ben mi koyuverdim?
Tamam Nurten sen kodun, sen koymuş ol. Allah Allah ya. Ben de şimdi indir yatağı. Dur bakayım. Dur bakayım kız.
Bakayım lan.
Oldu herhalde, dur bakayım. Vallahi greslenmiş kamyon makası gibi oldu ya.
Olmuş lan.
Hı.
Ha?
Nurten daha sekeceğiz mi yeter? Gel bakayım şimdi hadi.
Geleyim lan.
Allah Allah.
Ay ne oluyor? Cemal?
Allah! Ana!
Oğlum, nasılsın bakayım?
Hayırdır, ne oluyor bu saatte?
İyi geçti mi geceniz?
Aa, o nasıl soru ya?
Ne oldu kız? Soracağım tabii. Analar sorar öyle. Hem bak gelin kısmısı bu saate kadar yatmaz. Kalk da kahvaltıyı hazırla. Kalk. Kayınbaban aşağıda acacına oturup duru.
Heh, çok şükür. Haydi bakalım. Koy kızım koy şöyle koy ver. Hilal, şu çayları sen yapıver kızım. Bu ne biçim çay böyle ya? Kahvaltı da hiç olmamış. Ne böyle sası sası. Kalk gidelim de ineklere bakıverelim bari.
Tamam tamam.
Tamam durun bekleyin hemen ben de geleyim.
Sen nereye geliveriyorsun ya? Kadın başına otur oturduğun yerde evinde.
Ha.
Evde mi?
Ha. Tabii canım evlendin artık bitti. Evinin kadınısın sen. Çek bakayım. Hadi Cemal.
Cemal bari bir öpseydim.
Yok artık. Öp. Kim? Kızım sizin odanız var, her şeyiniz var. Ulu orta öyle. Öp. Cemal.
Tamam baba tamam.
Aa, Aa.
tamam. Haklısın.
Haydi. Yürü bakalım.
Yürü kız hadi çamaşıra gidiyoruz.
Çamaşıra mı?
Ha dereye.
Niye? Makinede yıkayalım.
Makinede mı? <laughs> Ay kızım hadi yürü. Yürü hadi git çamaşıra yürü.
Oo, hoş geldin Bünyamin abi.
Hoş bulduk Emreciğim. Emreciğim bu arabanın kanatları ne zaman gelecek ya?
3-5 gün sürer abi.
Ya ama vallahi bittim ya. Bu havadar havadar bütün yağmuru yedim vallahi. Solum uyuştu. Geçen virajda uçuyordum aşağı. El freninden tuttum da anca kaldım arabanın içinde.
Sipariş abi, ne yapacaksın?
Neyse dur bakayım. Şöyle 1000 lira vereyim. Koy cebine, 2000'e de iş bitiminde fitolak bir tek, tamam.
Allah bereket versin abi.
Ver. Bu kimin ya?
Bu benim abi.
Allah Allah. Oğlum benim arabaya kanatlı kapı takana kadar bu bende kalsın işte. Ben bununla idare edeyim ya. Vallahi iyiymiş ha.
Ben bunu okuturum da ha.
Aa, iyi olur abi.
Kaç para istiyorsun buna?
7500.
Ana sunruftan var ya. <laughs> Ulan şakacı ya. Altı boş ya. Vallahi ben de yaptırayım ona. Kaç para onlar? Neyse dur. 7500. Ben sana 7000 lira vereyim. Üstü de artık bana kalsın Emre.
Anlaştık, olur abi.
Tamam tamam hadi iyiymiş maşallah. İyi, benimki gibi değil ama iyi ya. İyi.
Ne yapıyorsun lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yok ya, benim ateş parçasını sanayi bıraktı. Birkaç modif parça taktıracağım da. Bunu öyle idareten aldım. Bu da satılık ha.
Satılık mı?
He.
Bünyamin, seni severim sayarım, bilirsin. En son kaça bırakıyorsun bu arabayı bana?
Vallahi 9000 Sıdık.
Yuh.
Oğlum niye yuh lan? Allah Allah. Havada karada en az 10.000 eder. Akıllı araba bu bak. 1+1. <laughs> Bak, oğlum sırf üzerindeki jantlar, tekerleri okutsan 4000 ediyor lan. Nasıl indireyim yani? 9000 son.
Şş, bana bir şeyler yap lan. Bir şeyler yap da ben de bir düşüneyim.
Vallahi araba emanet yani. Ama sahibine bir sorarım ama zor. Neyse ya bir çay ver bakalım bana. 4 şekerli hadi.
Çiker.
<laughs> Aklım fikrim araba olmuş ya. Şeker diyeceğim mi? 4 şeker dedim. <laughs>
Batıracağım lan sen beni. 9000 diyorsun, 4 çiker diyorsun. Vallahi batarım.
Allah Allah lan iki tane şekerle mi batacaksın? Hayret bir şey yani. Ne yapalım oğlum? Senin şekerlerin de bizim Konya'nın şekerleri gibi tatlı değil yani. <laughs> Aslında var ya ben sana Konya'dan şeker getirsem var ya bu dükkanda büyük kar yaparsın sen. Millet iki tane atacağını bir tane atar kara kar demezsin yani.
Kaça vereceksin?
Onu kiloyla o, bakarız ona.
Şekeri demiyorum lan. Arabayı kaça vereceksin?
9 oğlum araba inmem yani inemem.
İnmiyorsun.
Sonra 9.
4 çiker.
Ha. Getir bana hadi.
Çay var.
Ver onlar içiyor ya. Şuna da ver.